Vallahi arkadaşlar, bizim de bazı kırmızı çizgilerimiz var. Bunlardan birisi de köfte. İkisi de evde yaptığımız kuru köfteye benziyor. Bu Tekirdağ köftede karbonattan kaçılmaz. Böyle bastı mı elastik olacak. Kaçacak. Seninkinde tuz yok. Senin piyaz, piyaz değil soğan salatası. Yani böyle bir piyaz asla olmaz. Bu bir piyaz öyle olur. Yumurta sarısı.
Ama bu da ılık şefim. Piyaz ılık da olmaz.
Bu da, evet. Dolayısıyla köftelerin uzaktan yakından Tekirdağ bırak Çorlu'ya bile yaklaşmıyor yani.
Sıcak yani.
Üç tane boyu var sende de.
Yani birbirine yakın bir tanesi şu farklı.
Ben ilk bastım.
Bak sadece şu farklı.
Bu farklı, bu farklı, bu farklı kanka.
Yani seninki hepsi aynı gramaj.
Ben bastım hepsini aynı boy. Ama bitmişti, hepsi çekti.
Bu da çekti.
Bir parça daha attım. 3, 10, 3, ilk partiden 3 ikinci parçadan kullandım.
Çekti çekti.
Şefim afiyet olsun.
Allah canım piyaz istedi ya.
Tekirdağ köftesinin bitiriğini biliyorum.
Yemin ediyorum.
Çok fazla baharatlı olmadığını ve lastiksi bir köfte olduğunu biliyorum şefim. Ona dikkat ettim. Baharat dengesini ve ekmek dengesini iyi ayarladım şefim. Piyazımda da fasulyelerim bol, yumuşacık, soğanı bol. Piyazlık soğan muhabbeti gibi soğanlarımı piyazlık doğradım şefim. Sirkesini ve zeytinyağını bol koydum. Yumurtalarını da kestim koydum. Bazı yerlerde direkt dilimleye de biliyorlar şefim. Ben bu şekilde koymak istedim. Memnunum, afiyet olsun.
Şefim ben güzel bir köfte harcı yaptım. Ekmeklerimi önce fırında kuruttum. Tuz, baharat dengesini güzelce ayarladım. Sonra köftemi yoğurduktan sonra dolapta bir bayağı dinlendirdim. Piyazımı yaptım. Soğan, piyaz, sirke ve tuz dengesini de güzel ayarladım düşünüyorum şef. Bir de köftemin sulu kalmasına önem verdim. Afiyet olsun. Yumurtalarımın sarısını koymadım şef. Sadece beyazını koymak istedim.
Neden?
Sarıyı koymak istemedim şef. Sadece beyazlarını koydum. Bir de bekledikçe birbirini vıcık vıcık hale gelir diye.
Eline sağlık.
Bana şey aşırı aşırı baharatlı geldi. O normalde o kadar baharatlı mı Tekirdağ? Ama çok baharatlı geldi.
Bence keyifli, güzel ekmek.
Güzel güzel.
Alır mıyız?
Alırız inşallah kanka, niye öyle düşünüyorsun? Niye alamıyorum?
Islatamadım oğlum.
Direkt atsaydın.
Gerçekten çok hızlı geçti. Attım.
Kanka ekmeği çok geç.
Çok hızlı geçti.
Ekmeği geç. Sana dedim o ekmek kabara kabara pişerdi orada. Girecektin. 20 dakika kala ekmek girmedi.
Ekmeği çıkardım kanka. Tavaya çok geç girdim. Kızartmaya çok geç aldım.
Ama erken çıkartabilirdin.
Evet, Tekirdağ köfte. Furkan ve Barış. Bu gece sizin aranızda en başarılı köfte yapan ve haftanın ikinci takım oyundan ilk puan kazananı maalesef kimse yok.
Vallahi arkadaşlar, bizim de bazı kırmızı çizgilerimiz var. Bunlardan birisi de köfte. İkisi de evde yaptığımız kuru köfteye benziyor. Bu Tekirdağ köftede karbonattan kaçılmaz. Böyle bastı mı elastik olacak. Kaçacak. Seninkinde tuz yok. Senin piyaz, piyaz değil soğan salatası. Yani böyle bir piyaz asla olmaz. Bu bir piyaz öyle olur. Yumurta sarısı.
Ama bu da ılık şefim. Piyaz ılık da olmaz.
Bu da, evet.
Sıcak ya.
Dolayısıyla köftelerin uzaktan yakından Tekirdağ bırak Çorlu'ya bile yaklaşmıyor yani.
Sıcak yani. Herhangi bir ev köftesi yani.
Bu bizim anne köftesi ya.
Çok da iyi versiyonları değil.
Şimdi bu köftede genelde karbonat kullandığımızda biraz bekletme süresinden dolayı lastikleşir ya. Burada onu nasıl hızlandırabilirdik peki?
Şimdi biz burada
Daha iyi yoğurman lazım.
Anladım.
tabii. Bir ikincisi bir de biz burada ne Tekirdağlar yedik abi. Çataldan zıplayacak yani. Yağ gelecek. Bilmem ne gelecek yani biz bunlara buna piyaz diyemeyiz. Senin köftede tuz var yok arası bir şey.
Fasulye yok ki şefim.
Bastımı dağılıyoruz. Ekmek fazla. Biz bunları köfte olarak algılayamayız abi.
Maalesef ilk düellodan puan iki takım için çıkmadı. Şimdi geldi İnegöl köfte.
Köftelerimi kurutmadan lezzet dengesine dikkat ederek, çok da güzel yoğurarak, çok da fazla karbonat kullanmayarak köftelerimi yaptım. Yanında közlemiş olduğum biberlerle ve biber salatasıyla elde ettiğim bir sosum var. Dip sos olarak kullandığımız. 10 adet, 10-11 adet köftem var.
Ulan Furkan. Yenildik sanki bugün ya.
Biberim ve domatesimi lezzetlendirdim. Güzel pişirdim. Afiyet olsun.
Ben soğanı rendeledim, suyunu da kullandım lezzetlendirsin diye. Ben karbonatı tüm girdim. Makinede de iyice yoğurdum çünkü böyle sakızımsı kıvamı gibi olacağını biliyorum. Ben de kurutmadan mangalda pişirdim. Tuz dengesine dikkat ettim. Köz kapya biberle dip sos yaptım. Yanında da közde biber, domates. Afiyet olsun şefim.
3-3 olursa beraberlik. Şu an beraber olma şansı da var yani artık önceden yoktu.
Evet, İnegöl demişken Zeki Usta'ya buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Bir selam ustamız.
Yakında İnegöl'e geleceğiz.
Evet, Mert ve Ayla teşekkür ederiz. İnegöl köfte. Bence herkese sevebileceği bir köfte diyebilir miyiz? Yani herkese unu...
Tabii canım.
Değil mi? Evet, Mert ve Ayla bu gece sizin aranızda en başarılı köfte yapan ve puan kazananı... Hatta bu oyundan ilk puan kazananı Mert Bravo. Kırmızı takımı.
Bu köfte değil. Yani bir kere birleşme olmamış, köfte çok pişmiş ve küçülmüş. Bu tür köfteleri yaparken o küçülmeyi hesaplayacağız.
Bu şefim parça.
Yani sen bu kadar köfte yapacaksın ki şuraya gelecek. Ve sana da bir tane tattırabiliriz istersen.
Yok, ben tattım şefim.
Mert seninki de biraz çekmiş. Biraz daha büyük olması lazım.
Evet.
Ama en azından içi sulu kalmış. Lezzetli bir İnegöl köfteyi andırıyor. Yaklaşmış yani.
Sağ olun şef. Çok çekeceğini hesap edemedik. Uzun yaptık da daha uzun yapmamız lazım.
Bu arada bu çok güzel ha.
Afiyet olsun.
Bu arada evet senin sosun gayet başarılı.
Afiyet olsun.
Kırmızı bir, mavi sıfır. Geldi Kaptan Sümeyye ve Onur Akçaabat Köfte.